Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli takipçilerim, bugünkü videomda Şeyh Şamil ve Hacı Abdullah Efendi'nin, Seydişehirli Hacı Abdullah Efendi'nin İhlas meleklerinden sizlere bahsedeceğim ve İhlas suresinin nasıl bir kerameti var, çok okuyana nasıl bir keramet hasıl olur ondan bahsedeceğim. Evet, Şeyh Şamil Hazretleri büyük Çeçen komutan, 1797 ile 1871 yıllar arasında yaşamış çok büyük bir veli, eşi bulunmaz bir mücahit, Allah yolunda cihad eden bir lider. O 39 yıl boyunca Rus Çarlığıyla cihat etmiş, onlara karşı büyük başarılar elde etmiştir. Şeyh Şamil Hazretlerinin kafirlerle cihat ettiğini bilen Konya'nın Seydişehir ilçesindeki Hacı Abdullah Efendi ismindeki bir Allah dostu vardı. Bu mübarek oraya gidip kafirle cihat edemediği için çok üzülür ve etrafındaki sevenlerine, dervişlerine, evladım bizim oraya gidip silahlanmamız mümkün değil, varmamız da mümkün değil, biz de onlara manevi yardım edeceğiz, manevi yardım göndereceğiz dedi. Sevenlerine dedi ki herkes 100 tane günde İhlas-ı Şerif okusun. Sonra da Ya Rabbi okuduğumuz bu İhlas melekleriyle Şeyh Şamil Hazretlerine yardım eyle diye dua etsin buyurdu. Uzun yıllar bu şekilde Abdullah Efendi Hazretleri dervişleriyle beraber Şeyh Şamil Hazretlerine manevi yardım gönderdi. 100 İhlas okuyarak. Tabi Şeyh Şamil Hazretleri Allah dostlarının dualarıyla kuvvetlenip kafire karşı güç kazanırken Ruslar da boş durmuyor, sürekli bir açık arıyor, türlü yollar, türlü hileler deneyerek mücadele ediyorlardı. Sonunda Müslümanları mağlup ederek Şeyh Şamil Hazretlerini de esir ettiler. 39 yıl, dile kolay kıymetli kardeşlerim. 39 yıl boyunca kendilerine kök söktüren Şeyh Şamil Hazretlerini Rus çarının yanına getirdiler. İşte Cenab-ı Allah'ın aziz ettiğini kimse zelil edemez. Bakın kıssaya. Rus çarı onu son derece hürmetle karşıladı ve dedi ki senin kılıcını alamam. Sana hürmet gerekir. 39 yıl boyunca koskoca Çar İmparatorluğunu dize getirdin. Biz bu 39 yıl değil 139 yıl geçse de yine seni yıkamazdık. Ama sana şu sırrı da vermeden geçemeyeceğim. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim dedi. Sen dedi yıkılmadın. Seni yanındakiler yıktı.
Biz sizi mağlup edemeyince dininizi, İslam'ı araştırmaya başladık. Sizin peygamberinizin aleyhissalatu vesselam sözlerini incelerken peygamberinizin aleyhissalatu vesselam benim ümmetimi para sevgisi, kadın sevgisi, makam sevgisi yıkar. Benim ümmetim putlara tapmaz ama benim ümmetimi para sevgisi, kadın sevgisi ve makam sevgisi yıkar diye bir sözünü bulduk. Bunun üzerine senin etrafındaki yardımcılarına, askerlerine dedik ki siz bir ihtiyarın arkasına düştünüz, gidiyorsunuz. Ömrünüz geldi geçti, 40 yıldır bu adamın peşindesiniz. Yani Şeyh Şamil'den bahsediyor. Para isterseniz alın, kadın isterseniz alın, servet, mal, mülk isterseniz alın. Dağda taşta senelerdir sıkıntı içerisindesiniz. Arkadaşlarınız da hep ölüyor diye onlara söyledik. Tabii onlar bunu işitince hakikaten de doğru dediler. Koskoca çarlığa karşı gel, savaş, didin, karşı gel, nereye kadar? Ben bu işte yokum dediler ve kimisini parayla, kimisini kadınla, kimisini de sana falan yerin valiliğini verelim, şuranın amiri yapalım diye makamla teslim aldık ve onları satın aldık. Bunu da sana bil diye söyledim diyor Rus çarı. Şeyh Şamil Hazretlerini anlatıyor o sırrını. Ancak sen çok büyük bir kumandansın. Senin gibi büyük bir kumandanı ben esir edemem. Sen hürsün. Kılıcını eline al. Nerede yaşamak istiyorsan ailenle beraber gidebilirsin. Serbestsin dedi. Bunun üzerine Şeyh Şamil Hazretleri ben Medine'de yaşarım diyerek Medine-i Münevvere'ye göç ettiler. Evet, Seydişehirli Hacı Abdullah Efendi de hac münasebetiyle Hicaz'daydı. Medine'ye geldi bir yıl, seneler sonra. Beytullah'tan sonra Medine'ye, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek cennet bahçesi Ravza-i Mutahharası'na gelmişti. Ravza'ya varınca Şeyh Şamil Hazretleri'nin buraya geldiğini ve Medine'de yaşadığını öğrendi. Tabii bunu duyar duymaz Abdullah Efendi, Seydişehirli Hacı Abdullah Efendi 39 sene kafirle cihad eden bu mücahit zatın yanına gitmek lazım. O mübarek zatın elini öpmeye gidelim diye yanındaki dervişlerini topladı, sevenlerini topladı ve Şeyh Şamil Hazretlerinin yanına gitmek için yola koyuldu. Tabii onlar Şeyh Şamil Hazretlerinin yanına doğru giderken manen Seydişehirli Hacı Abdullah Efendi'nin kendisini ziyarete geldiğini haber aldı Şeyh Şamil Hazretleri de manevi bir yolla.
Dedi ki, bize 25 sene İhlas melekleriyle yardım gönderen Seydişehirli Hacı Abdullah Efendi geliyor. Ziyarete gelen, ziyaret edilenden daha fazla sevap alır. Bakın, bir kardeşini ziyarete giden, bir arkadaşını ziyarete giden, ziyaret edilenden daha fazla sevap alır. Biz de onu ziyarete gidelim diyerek sevenleriyle beraber o mübareği karşılamaya gittiler. Nihayet birbirlerini hiç görmedikleri halde yarı yolda karşılaştılar ve ağlayarak birbirleriyle kucaklaştılar. Tabii Şeyh Şamil Hazretleri dedi ki, Allah senden razı olsun. Bize manevi kuvvet gönderdin. Ne zaman kafir karşısına sıkışsak, zor duruma düşsek, sizin göndermiş olduğunuz o ihlas melekleri bize yetişti. Kafiri perişan ettik diyerek Hacı Abdullah Efendi'ye dua ederken o da Hacı Abdullah Efendi de şöyle mukabelede bulundu. Allah dedi senden razı olsun. Kafirle dini mübini İslam için çarpıştın. Ne yazık ki kadın, para ve makam sevdasıyla sizi mağlup ettiler dedi. Tabii diğer taraftan da Rus çarı da Şeyh Şamil Hazretlerine ihanet eden o zakirlerinin, o yardımcılarının, o dervişlerinin hiçbirini yaşatmadı. Öldürdü hepsini de bakın. Dedi ki Rus çarı, Rus imparatoru, şeyhine, hocasına faydası olmayan adamın bize de dedi faydası olmaz. Bu münafıkların hepsini öldürün diyerek hepsinin de katlini emretti. Tabii Şeyh Şamil Hazretlerinin davası İslam'dı. Allah için savaşmıştı, cihattı. Gayesi de Allah'ın rızasıydı. O Allah'ın rızası için savaşmış ve o ilahi rıza için yaşamıştı. Allah için yaşamıştı. Tabii bunun idrakinde olan Seydişehirli Hacı Abdullah Efendi sırf Allah rızası için elinden gelen yardımı yapmış, İzzet ve zilletin Cenab-ı Allah'ın kudretinde olduğu şuuruyla, ihlas melekleriyle manevi yardım göndermiştir. Tabii Cenab-ı Allah'ı bilen ve düşünen sadece Allah'ın rızasını talep eder kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla bizler daima Cenab-ı Allah'ın rızasını gözeterek hayatımızı şekillendirmenin, yaşamanın gayretinde olmalı. Efendimizin şiddetle uyardığı bu sevgilerden uzak durmalıyız. Bunun yanında dünyanın birçok yerinde kafirle cihat eden, kafir zulmü altındaki, şimdi özellikle Filistin'deki kardeşlerimiz, Suriye'deki kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz için benim elimden ne gelir, bir şey yapamam demenin yerine ne yapması lazım? Aynı Hacı Abdullah Efendi gibi, Hacı Abdullah Efendi'nin yaptığı gibi dua ve niyazda bulunmak Allah'ın rızasını arzu eden bir kul için terk edilemez bir vazifedir kıymetli kardeşlerim. Evet.
İhlas suresinin fazileti hakkında da diğer bir menkıbe vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz ashab-ı kiramdan Ala bin Muhammed Sakafi radıyallahu anh anlatıyor. Biz diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle birlikte Tebük'te Allah için cihatta bulunuyorduk. Bir sabah güneş diyor hiç o zamana kadar görmediğimiz bir parlaklık ve aydınlıkla doğdu güneş. Allahu Ekber. Daha sonra Cebrail aleyhisselam yeryüzüne indi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona dedi ki, neden bu sabah şimdiye kadar görmediğim ışıklar ve nurlar saçıyor güneş diye Cebrail aleyhisselama sordu. Tabi Cebrail aleyhisselam şu cevabı verdi. Bu sabah ashab-ı kiramdan olan Muaviye bin Leys radıyallahu anh vefat etti. Bu Hazreti Muaviye değil, başka bir sahabenin ismi de Muaviye. Muaviye bin Leys rahmetullah aleyh vefat etti. Cenab-ı Allah onun cenaze namazını kılmak için gökten 70.000 melek gönderdi ya Resulallah. İşte gördüğünüz o nurlar güneşin değil o meleklerin nurlarıdır diye Efendimiz'e haber verdi. Tabi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cebrail aleyhisselama tekrar sordular. Peki ey Cebrail, Muaviye bin Leys hangi ameliyle bu lütfa erdi? Tabi Cebrail aleyhisselam mukabele bulundu, karşılık verdi, şu cevabı verdi. O dedi, çok İhlas suresini okurdu. İhlas suresini çok okurdu. Gece gündüz, dururken, yürürken, yatarken, otururken, kalkarken, hep ayaktayken hep bu İhlas suresini okurdu. Bu sebeple Cenab-ı Allah ona bu 70.000 meleği gökten onun için gönderdi dedi. Evet, İhlas suresini bol bol okumak gerekir. Cenab-ı Allah İhlas suresi hürmetine, Kur'an hürmetine bizi cehenneminden azat ettiği kulları zümresine dahil eylesin inşallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Saflarımız sıkıca lütfen. Allah-u Teala'nın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun.
Hayya alas-salah, hayya alas-salah, hayya alel-felah, hayya alel-felah.
قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.